Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayım. Bugün neni çıkardım. Ve şampiyonu yapıyoruz bugün Kayra ile beraber. Hı hı.
Aratmadan bir de birisini bulduk.
Aynen. Rus.
Rus'taki aksesuar gelmiş buraya.
Aynen. İkinci aksesuarı geldi Crow'un. Ama biz hala kendi şeyimizi kullanıyoruz. Takım güzel oldu.
Nani almadın sen de şampiyon.
Zaten oynanmaz ki şey.
Nani bak.
Biliyorum da burada oynanmaz ya. İkimiz de biliyorsak niye konuştuk?
Bak yedi. Bak. Güzel. Böyle bir şey beklemiyordum. Güzel şimdi şey çıkarmış.
Neyse yine defanslarımızı aktarmış olduk. Kestim ben şeyi.
Geliyor.
Mızdan geliyor. Kayra benimki de sen al. O almasın, onun canı az ya.
Adam bilerek ölmüş olabilir diye.
Kayra kaç kaç.
Nasıl yedik onu ya?
Kayra geri gel geri. Kayra geri gel. Kayra ne yapıyorsun? Geri gel diyorum. Kayra. Ha tamam. Yok. Aynen. Saldırıya geçmeden böyle kenardan kenardan vur kaç vur kaç, tamam mı?
Senin bavulun
Bir şov yap. Kes kes kes, çabuk kes çabuk. Çabuk çabuk. Aferin. Kestim, tamam.
benim kanalın sonraları
Gördüm gördüm.
Ya adamlar geri sayım oldu.
Videodan önce ne güzel olmuş. At ultini geri. At at at. Tamam tamam tamam. Kayra ölme. Sakın ölme sen.
Alırsın.
Aldım aldım. Ama ben de öldüm.
Sen de öyle. Ama süre şey oldu. Gale.
Kayra, Kayra Gale'ı sen koru. Gale'ı koru. Acil sen. Ama ben orada zehir Crow'un zehri her zaman işe yapar. Frank bu arada AFK çok. O yüzden aldım.
Artık şey bastın emoji.
Ben de bastım. Ben şimdi de basacağım. Nice.
Kaç yıldız puanım var? Mega kutularını videoda açarsın.
Çok yok ya.
Aa, bir tane aç şimdi. Karakter çıkmadı da.
Kaç var ki?
1500 3K'lık mı alacaksın? Benim 1900.
Aa, altın ve Crow alacağım. <laughs>
Bu arada yengeç kral tik geliyor. Kral yengeç tikmiş.
Oha, hepimiz aynı anda hazır verdik lan.
Hı hı. Hiç beklemedim.
Bu maçı kazanırsak kadroyu inşallah değiştireceğiz. İnşallah kazanırız.
Bu sefer sıralamayı farklı yapmışlar. Savaş topu. Aa, keşke ben burada olsaydım.
Ama hayır, senin bir tanka ihtiyacımız olduğu için sen şeysin zaten. Kulenisin. Aa, sen onu, ben buradayım. Pusuyorum. Aa, şakala bak.
Bizim tarafta olduğu için keserim.
Kessene. Ölme ölme.
Öleceğim.
Sen tanksın, ölme.
Değil mi?
Lazım. Sen lazımsın bize. Ölme.
Oo, adamlar 4 yapmış. Ölmem inşallah. Oo. Portalı
Ben ilk önce her şakalı sanırım da kalamadım ya. Sen arkalarından böyle... Ben şimdi...
Oo, bu maç gitti galiba ya.
Benim oraya gidene kadar canım bitiyor. Bitmesi alacağım ama bitiyor.
Benim
Hayır artık dal ya. Dal dal. Allah ne verdiyse iman gücüyle gel oraya dal.
bitti bu maç bitti. Sağ ol, sağ ol.
Neyse. Kaç hakkımız var? Almak için.
4-2.
İyi o zaman.
Geçen seferlerde 4-2 zaten.
İlk baştan 3'tü ya. Geri dönmüşler midir diye düşündüm.
Ne alayım abi? Rosa alayım mı?
Diğer... Ha, o yıldız gücüymüş. Tamam. Tamam.
Şifalı otlar almayayım mı?
Aha, şifalı otlar, şifalı otlar.
Emin misin?
Evet.
Frank alsaydım keşke.
Kim?
Ben.
Yok ya. Frank çok yavaş.
Savaş ama şu yıldız gücü öfkelendiriyor ya. Max her şey. Arkadaşlar abim ilk şampiyonu da kadar girmiş. Her şeyi max deyince tüm karakterleri yazıyor.
Ama sonra
Hayra
evet.
2000'e gelmemiştin. Hatırlıyorum. Gelmemiştin.
Emin değilim.
Yahya ya.
Yine de emin değilim.
Ben şimdi bir zıplayayım.
Ultim var.
Var. Ya.
Boş ulti çalayım.
Ölme ölme ölme. Tamam. Gale'ı kurtaramadık Kayra. Lan. Onu nasıl kaptırdın ya? Neyse. Senin ultine ihtiyacımız var.
Tanklamamız için.
Hadi canın azaldığında aksesuar bas. Yıldız gücünün şey ya. Uyumlu ya. Hem hayata şey oluyor. Gale de güzel yerlerde ulti basıyor çaktırma. Sen tabii keyfin keyif. Her çalıya girdiğinde can çatır çatır doluyor. Kayra topla topla gel. Gel gel gel. Onları da topla, ağlarlar arkandan. Pus, arkaya geç pus.
Çalı koymayı yalı koyayım.
Kayra niye atak yaptın ya?
Win.
Win de yani. Keşke saldırmasaydın.
Ne 400 geldi ya.
Hı. İyi.
Güzel.
Efendim.
Bende 2K var.
Sen 3K yapalım. Kayra size çok güzel bir sürpriz hazırladı arkadaşlar. Dur, ödül avındayız. Yılan şehir mi?
Ve
Tamam, sen değiştirme. Gale arkadaşımız şey olsun.
sen de
Ne olsun ha?
Leon. Zaten her yer çalı. Gerek yoktu bu.
Evet de. Yani ne bileyim ya.
Sen de. Sendisi var.
Hayır, tara tara.
O da zaten hangi savaşçıyı seçeyim attı. Yıldız gücü.
Yıldız gücü saldıran iyi işte. Yani can basan da olur. Fark etmez benim için. Çünkü orada saldıran adamların yerini bulacak. Can basan bize can basacak yani. Hem zaten sen ölmezsin burada. Çok zor öldürürler seni.
Ortaya çalı koyayım mı?
Çalını acil durumlara sakla.
Adamlar çalı kaçırıyor.
Buradan pusulalım. Ölme ölme. Kaç.
Adam aksesuar bastı.
Kayra şuradan şey var şu an. Aa geliyor.
Bu orada beni tutuyor. Shelly var dedim ya.
Şamazlık. Aa yıldız gücü. İkinci yıldız gücü var değil mi? Aa. Buradan hani çok güzel gider aslında. Ama oynanmaz işte. Oynanmaz ama güzel gider.
Ya ikide bir bana ulti atıyor.
Sen de hiç dikkatli davranmıyorsun. Şuralara da azıcık çalı bas ya. İçimiz dışımız çalı olsun be.
Bir tane bastım.
Bak şurada base kurmuşlar kendilerine. Kayra dal. Lan dal dedim. İyi ki bir dal dedim ya. Bas. Ben Kayra yanında olduğu için izlemesem bile görüyor. O yüzden yetenekli çok gerek yok.
Evet.
Düzgün oynamıyor. Ya şu pip yüzünden. Heh.
Ağlasın ya.
Öyle ağlasın.
Yine Shelly çıktı.
Bir düzgün kill alan benim lan.
Shelly çıkıyor bana hep. Bu da çıkıyor.
Shelly Kayra oyunun başında belli. Tabii ki de çıkacak. Herkes de var. Olmayan varsa geçsin.
Alırız ya. İki maç kaybettim.
Ben karakter değiştirsem mi?
Evet, ben yemiştim.
Umarım hiç daha olur. Bu mu alsam ben?
Buenas noches.
Bekle. Daryl aslında burada güzel gider.
Ben Daryl'ı güzel oynuyorum. Ben Daryl daha güzel oynuyorum.
Kayra sen Rosa'da kal. Ya da ben Rosa alayım. Ben Rosa'nın şeyini daha şey. Sen Daryl'a.
Çelikeceğim ben değil mi?
Çelik çember alma zaten.
No rest for the wicked.
Hiçbir işe yaramıyor zaten.
Bu arada Gale aldığını biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hello, hello, hello.
Bence adam kaybetmeyince bilerek diyor. Kaybetmeyince diyor.
Oo, adamın taktiği güzelmiş. Bu maçı alamazsak artık ne bileyim ya. Nişancı karakter alayım.
Aldım mı?
Bir tane bul var onun dışında.
Ben hiçbir şey yapmadım belki.
Hı hı. Ya benim canım az. Ben kaçıyorum. Kayra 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 bas. Kovala onu.
Ya adam direkt tek attı.
Nasıl tek attı lan? Biz bu maçı alamazdık. <laughs> Yani ne bileyim, sen oynamayı bilmiyorsun herhalde.
Ya adamın 928 canı kaldı.
Leave me alone.
Ölüp durma ama şuna da ya. Savaşçı karaktersin bak. Bak ben kesiyorum mesela. Ablam ben 7 yıldız oldum. Ben ölmeyeyim. Beni geçerler. Koru beni.
Weed 'em and reap. Time to blossom.
Kayra at at at. Nice. Yaşıyor. Tamam geri çekil fullden. Ya Gale atladı neyse.
Leave me alone.
Rahatsız mısın sen? Dikkat et.
Kayra sen de ölüp durma şuna ya. Neyse.
I rose to the occasion.
Şu an 2600 puanı var.
Pedals to the metal.
En sonunda yani bayağı şey veriyor ya. Yapabilirsek iyi.
Hello, hello, hello.
Neyse bu şey güzel oldu.
Combo.
Ha, ekip güzel oldu. Düşünsene sonra geliyoruz. O adam gider de biz gidemeyiz ya.
Hello, hello, hello.
Niye?
Şey yaş tutmuyor.
O adamın
Leave me alone.
olmasına rağmen çok fazla süresi var.
Hı hı. Kayra alırsın. Alsana ya. Aldın Allah'tan.
Time to take care of the weeds.
Tercih.
Oh, bother.
Nasıl gördünüz lan?
Weed 'em and reap, darling.
Hatırlıyor musun? Bir ara adamın böyle tek vardı.
Bomba. Kayra sen de al.
Time to take care of the weeds.
Çünkü durum öyle açık falan değil. Yaklaşırız.
Niye var canım?
Oh, bother.
Adamın iki canı kaldı.
Hep bir görüyordum zaten.
King.
Kayra alırsın ya.
Pedals to the metal.
Oh.
Güzel. Ama mistik yaptı.
Azıcık açtık. Ama 4 yetmez. Çok daha fazla ihtiyacımız var. 4 fark bile sayılır. 2 diyebilirim.
Ready.
Adam ölmemek için totem attı. Oynamayı bilmiyor bu.
You're having a laugh.
Benim şeyin heyecandan da olabilir de muhtemelen oynamayı bilmiyor.
Ben de.
You're having a laugh. Tempest Florale. Be like a tree and leaf.
Kayra bak sakın öleyim deme ya.
Bu mayınlarına çok dikkat etmemiz lazım. Donduran yıldızı var.
Ben aldım bir iki. Geçti, sıkıntı yok.
Tempest Florale.
Nice. Şimdi kaç kere hakkımız gitti?
Botany for the win.
2 mi 1 mi?
2 olması lazım.
Pedals to the metal.
Aynen 2. Bu maçı kazanınca güzel. Bu alayım mı? Salıgören yıldız gücüyle.
Ha ben de beni nasıl görüyorlar diyordum.
Ama o donduran yıldız gücü vardı ki.
Ha.
Mayın donduruyordu. Bu alayım mı?
Strong as the mountains.
Yok ya. Daryl Daryl.
Pedals to the metal.
Off I go.
Diğer yıldız gücü bak.
Time to take care of the weeds.
Bu arada bu video çok geç gelebilir. Biraz zaman biraz da. Karşıda Tara var.
Aksesuar bastı. İlk zamanlar aksesuar geldi.
Rosa is my name, Botany's my game.
Soru işareti geldiğini çok anlayamaz bir kere oldu.
Sen bu Tara bilmiyor ya. Aksesuar basmayı bilmiyor diyelim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ama oynamayı biliyor.
Umarım
You're having a laugh.
arabadan donduran.
Leave me alone.
Donduran mayın alsa daha iyiydi bence.
Daha da güzeldi.
Dur şuraya adamlar gelecek. Yuh lan.
Pedals to the metal.
Adamın
Kayra sen bas oraya ulti. Bas bas. Ya aksesuar bastı ya. Kayra orada aksesuar bassan her şey çok güzeldi.
Time to take care of the weeds.
Gördün mü?
Hello, hello, hello.
Bir aksesuar ne kadar önemli. Şu ana kadar bir maçta aksesuar basmadın. Bu yüzden kaybettim.
Don't bother.
Bas artık aksesuarları ya.
Hello, hello, hello.
Havada.
Time to blossom. Hello, hello, hello.
Tam 50 yıldız puanı kaldı ya, ona sinir oldum bu maçı.
Benim 500 kaldı.
Ne yapacağız? Karakter değiştireyim mi? Brock alayım mı? Ya da Shelly.
Benim bu maçı almam lazım.
Ne alayım?
Bence bu arkadaş bir bo alsın. Bo gibi karakter maşallah. Yapıştır bir bo.
Ben.
Ona.
I am guided by the
Zaten ben
Hello, hello, hello.
spirits.
atmadan önce değiştirdi.
Brock alayım mı?
Kayra yok ya derim. Çünkü bro çok hızlı şey yaparlar, keserler.
Aa, yanlış yıldız gücü.
Ciddi misin ya?
Hı.
Pedals to the metal.
Neyse.
Don't bother. My music. Time to take care of the weeds.
Bu maçı almamız lazım bu Kayra bak. Gel burada ulti doldur gel. Tamam at o rakibe doğru. Yanlışlıkla aksesuar bastım. E bak öfke yıldız gücüm işte.
You're having a laugh.
Niye yalan söylüyor?
Ah, fungus.
Ha doğru. Karakter değiştirmemişim.
Pedals to the metal.
Karıştırmışım.
Dur dikkatli ol.
Leave me alone. Leave me alone. Ready for composting.
Kayra dal. Bas ultiyi bas.
Weed 'em and reap. You're having a laugh. Ah, fungus.
Kayra bas ultiyi koş. Bas bas.
Rosa is my name, botany's my game.
Hı, bas.
Bence geri çekilelim.
Nice. Siz geri çekilin. Bo geri çekilsin Kayra. Bo'yu koru. Ölmesin o Kayra. Ya ne yaptın ya?
Fungus.
Ölmesin dedim.
Rosa is my name, botany's my game.
39 39.
Atıl Kayra atıl. Alanı ver bize.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Kaybetti saymadı umarım. Kaybetti saymadı.
Umarım. Bence devam var. Yok mu?
Kaybetti saymadı. Kayra çıkartma beni.
Aa! Oh!
Rosa is my name, botany's my game. Time to take care of the weeds.
Cimrilik yok Kayra. Cimrilik yok. Aksesuar basmıyor ki sen.
Rosa is my name, botany's my game.
Surge'ün hangi yıldız gücü vardı şu an?
Birinci sırada.
Surge'ü seri bir şekilde kesersek olur.
You grow, girl!
İkinci yıldız gücü yoksa sıkıntı yok ya.
Ama aksesuar aldım. Kolay
Yok yok. İki kere bastı zaten.
Düşük kupalarda
Oyun hiçbir şey yaramadı ya.
aksesuar basmışsınız ve doğrusu.
Pedals to the metal!
Yok. Senin gelmen bir şey yaramadı. O bunu kesmemiz lazım. Sen ona dal. Ben bunu alırım.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Şu Surge oynamayı bilmiyor ya.
Dördü.
Surge'ü keseceğim ben. Adam benim gelmemi bekledi. Ulti bastı ya. Ha. Git kes onu Kayra. Daha bir rütbe zaten. Bu arada rütbe dediğim şey Surge'ün şeyi var ya maçı.
Oh, bother.
Suya gel. Neyse.
Rosa is my name, botany's my game.
Ölmezseniz sıkıntı yok. Geri gelin. Bak koru boyu ölmesin. Lan adam seni tanklıyor lan. Kurtar kendini ya.
24'e 20.
Bu maçı kaybedersek seni iyi. Bas orada aksesuar artık ya.
Basacaktım ama girmedi.
Cidden.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimin olduğunu gördük.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ama yalan mı ya? Neyse. Şimdi Kayra'nın hesabına geçeceğiz.
Pedals to the metal.
Ha doğru, sen 50 şey daha lazım değil mi?
Hı hı.
Neyse şimdi videoyu kapatıyorum. Birazdan birkaç saniye sonra görüşürüz.
We must fight for peace.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi efsane bir mega kutu açılımındayız. 6 mega kutumuz ve bir sürü büyük kutumuz var.
Birkaç küçük kutu.
Yani onlar çok önemli değil.
Üçü benim, üçü abimin.
Yok, hepsini çatır çatır açacağız. Hadi.
Bu arada Bismillah.
Bismillah.
Kaç yazdı?
Boş çıktı. 5.
Bu arada hiç aksesuar, yıldız gücü falan yok. 6 yazarsa karakter.
Şimdi önceki sezon.
Önceki sezon. Boş mu?
Boş.
Hiçbir şey de çıkmadan geçmezsin Supercell yani.
Supercell. Ya bir gizemli yapıştırsana be. Bir de Gale falan çıksa.
Bu arada güç puanını şeye ver. Bite.
Bunu saklayalım. Çıkar.
Efsane falan çıkarsa mı?
Aynen.
Ona göre ben onu düşünmüştüm ama emin değilim, çıkar mı? İnşallah çıkar.
İnşallah. Ya senin eşek kadar çok şeyin oldu. Katlayıcın oldu.
Altı ne yapacak?
Hadi bundan bir şey versene be.
Zaten tek bir tane 2 mega kutu kaldı.
Dördünü açtık. Şimdi marketimizden iki tane de buradan açıyoruz be. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim diyecektim. Ya.
Abi ikisi de boş. 6 mega kutu açtık. Boş.
Bite ver.
Çok ayıp lan. Terbiyesiz. Bit nerede? Ama sen de bitlen.
<laughs>
Allah Allah. Bari biti basalım. Bu arada streçler küçükmüş.
6 ver.
Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Bas.
Bastım.
8 seviye.
Hı hı. Yani.
Abi şu kutudan bence bir şey gelir. Verme.
Tamam. Neyse. Ya oranımızı bir merak ediyorum.
Ben de onu diyecektim. Oranımızın yükselmesi lazım.
Oranımızın uçuyor olması lazım. Yuh.
Uçmuyor mu? Düşük mü?
Yuh.
Uçuyor mu? Onu anlamadım.
Yuh. Uçuyor uçuyor.
Destansı. Uuu, İzem efsanevi 01.
Yakın zamanda bence en az ne?
Sen şansına tükür. Aksesuar bile çıkmadı.
Çıkamıyordu ki.
Çıkabiliyordu.
Çıkamıyordu. 8 biti bastık diye şey oldu şimdi.
Hı hı. Ha, doğru.
Bu arada arkadaşlar size troll yaptık. Kutu açılımında fark etmemişsindir diye saklıyordum yeni işaretini. Ben onu satın aldım.
Hı hı.
Çıkmasın diye.
Yani berbat bir kutu açılımı oldu. Altın mega kutu açtık. Tek videoda.
Değdi mi?
Değil.
Emeklerimiz boşa çıktı.
Ama oranın eşek kadar oldu eşek. Neyse. Bugünkü videomuzda böyle olsun.
Bir maç at bence.
Yok. Zaten öncesinden gameplay'imiz vardı ya, onu ekleyeceğim, birleştireceğim.
Kısa oldu. Ha.
Şeyle, turnuvayla. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Çıktı arkadaşlar. Anneme kutu açtırdık ayrı.
Annem açmadı. Ben açtım.
He, annem açtırmamış mıydı ama? Neyse, şunu da kabul etmiş olalım.
Yok.
Tara çıktı. Ya en azından boş olmamış oldu bu açılımımız.
Burayı da mı edite koyacaksın?
Hı hı. Bunu da ekleyeceğim sonra.
Çıkma ekranını keşke görebilseydik.
Hı, aynen.
Videoda.
Oranı ne kadar düşmüş ona bir bakalım.
Ben baktım ama bir şey anlamadım. Çok mu düşmüş?
Aynen, yarısını kaybetmiş diyebiliriz.
Yakın zamanda bence bir biti çıkacak.
Pek sanmıyorum ama bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Eğer video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Bir maç atsak Taray'la.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.